Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız ve oyunumuza hemen geçelim. Arkadaşlar yanımda kardeşim de var. Arkadaşlar bu ne be? Arkadaşlar kafa üstü çakıldı. Patis.
Patis.
Anne biz Giresun'da akıllı durduk mu? Arkadaşlar biz geçen sene mi? Öbür sene mi? Ne zaman gittik anne? dört sene önce. Arkadaşlar biz dört sene önce Giresun'a gittik. Ve
Anne sen de bir merhaba desene.
arkadaşlar Sakarya'dan yani Giresun'a gitmek hissini size anlatamam. Aşırı kötü bir his çünkü. Anne bir dahakine uçakla gidelim olur mu? Annem oradan annem oradan okey işareti yapıyor arkadaşlar.
Uçakla. Ya niye yapıyoruz?
Ah, burada bunu bunu ölmeyeceğiz bak şimdi.
Abi, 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 abi,
Ha, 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 ha.
abi, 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 abi.
Sus be. Ne diyorum anlasana.
Ne diyorum söyleyeyim mi?
Hı.
Salık diyorum.
Şimdi döverim.
Şilik kadar diyorum. Arkadaşlar çok komikti.
Bu oyunu yüklersek arkadaşlar biz yani hep yeneriz muhtemelen. Aşırı kolay bir oyunmuş. Yatalım, bizim yataklarım. Arkadaşlar böyle kendisi hareket etmiyor bu arada, biz hareket ettiriyoruz. Ay arkadaşlar bir an unuttum. Arkadaşlar yastığı çekelim Beşiktaşlı. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Ay, ay arkadaşlar. İzleyin. Çok güzel. Ay.
Hmm.
Arkadaşlar keşke bunu yükleseydik çok. Aa, oyunda biz ya yenerdik değil mi abi?
Ben yüklemezdim. İğrenç bir oyun. Arkadaşlar bu arada bir anda videoda olduğumuzu unuttum. <coughs>
Çok yaşa.
Arkadaşlar bu arada dirsek içine
Çok yaşa.
hapşırıyoruz. Dirsek içine hapşırıyoruz arkadaşlar.
Çok yaşa.
Kardeşim de tabii ki de bana çok, çok yaşa diyor. Arkadaşlar bunu da ben.
Sen de gör de.
Sen de gör. Ay bu neydi be? Arkadaşlar. Çok mantıksız bir şey. Oh, woohoo.
Çok mantıklı ya.
Değil bence. Oha yüzeceğiz. Hadi yüzelim bari. Ay ölmedim. Brrrr, kafur.
Abi.
Efendim.
Öldün.
Biliyorum. Ölmedim, yendim. Yendim.
Öldün ama yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Like atın. Bakın arkadaşlar. Mesela arkadaşlar.
Like atın. Abone olmayı unutmayın. Keyifle kalın, görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar daha videomuz bitmedi. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Abone olun ve like atın. Bir dakika. Abone olanlar Ali'ye gidiyor. Like atanlar bana gidiyor. En çok like atan veya abone olan Ali ya da ben kazanıyoruz. Yani ya o bir gün yani böyle challenge istediğimi yapıyor benim arkadaşlar. Bu video kesinlikle gelecek arkadaşlar.
Abi ben de oynamak istiyorum.
Tamam, Ali'ye uygun bir şey seçelim o zaman. O zaman arkadaşlar Ali'ye uygun bu var. <laughs> Yok değil.
Ama.
<laughs> Arkadaşlar burada yorum atmayı da unutmayın. Bir dakika.
Oo.
Kaç şeyimiz var? yirmi beş. Bu on. Paraymış. Bunu alalım mı arkadaşlar? Çok şıktı. Aldık. Ha, bu da paralıymış lan. Salak. Bunu alabiliyoruz. Bu da paralı. Arkadaşlar hepsi paralı bu yüzden. Bu iskelet kafaya bakalım. İskelet kafa, iskelet kafa. Bu ne? Bu kaç lira? on. İskelet kafa en pahalısıymış. yirmi şey de verebilmişti. Bunu alabiliyoruz. Aldık bak bunu.
Aa, tamam.
Arkadaşlar Ali'ye bu en zor bölümü vereceğim.
Ne?
Belki yapabilecek mi? Ama ilk ben oynayacağım çünkü.
Al bak Ali.
Hı hı.
Gördün mü nasıl olmuşuz? Bu ne be?
Uçtuk.
Oo, arkadaşlar.
İyi ki bunu almışız değil mi?
Evet. Zormuş ama gerçekten de. Bir. Sesi hala değişmemiş. Wow.
Kimden acaba?
Of.
Senden mi yoksa benden mi?
Arkadaşlar sıra kardeşimde ve bağırarak konuşacağım.
De de
Çünkü telefon Ali'de. Aa, burayı ben yapayım. Ben,
ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Of ya.
ben yapacağım.
Küstüm.
Tamam al yap. Al yap. Al yap. Al yap. Al yap. Arkadaşlar Ali ortadan deliyor tabii ki de. Arkadaşlar böyle talaşlar çok iyi ya. Tabii de kapatıyoruz. Şuraya bas. Ali. Ali o kadar ballısın ki. Alkış. Alkış Ali Bey'e. Arkadaşlar Ali Bey'e alkış. Aa. Bu ilerletme değil. Geriye gidiyorum. Ne yapıyorsun Ali? Heh. Ali yön versene şurada. Şu, arkadaşlar Ali sadece gaza basıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Her şey. Oo Ali Bey yendiniz bakıyorum da. Bu ne be? Arkadaşlar bize niye dikkat işareti veriyorsa artık. Bu yüzden olabilir.
Çünkü dikkat işareti var.
Arkadaşlar gördünüz mü hareketi? Arkadaşlar oha, bu ne? Teşekkürler.
He, anladım arkadaşlar. Hmm, buradan gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Buradan dönüp ve biticisine patlatıyoruz. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kulüpte kalın, görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar herkes bunu videonun sonunda diyor. Biz videonun her şeyinde diyoruz. Çünkü yani unutmamanız için. Ama unutmazsınız da yani. Belki unuttunuz diyelim. Videoyu beğenirseniz zaten bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Annemden gizli şeyler de yapacağız bazı günler. Ay arkadaşlar niye olmuyor? Heh. Herhalde böyle. Ay, ay, he anladım. Ay, arkadaşlar sadece frene basacağız. Allah. Ay, yine de durdum. Allah. Anne, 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 anne. Arkadaşlar çok takıldım. Arkadaşlar bu arada ben videoda olduğumuzu unutuyorum nedense.
Evet, çünkü biz bu aralarda okullar başlıyor. Hep orada.
Evet arkadaşlar, özel okullar iki gün sonra başlıyor ve kardeşimle ben Mefkure Kolejlere Erenlere gidiyoruz.
Hem de erken gidiyoruz.
Arkadaşlar Ali erken mi? Oo arkadaşlar. Yani arkadaşlar video biraz şey olabilir, şey olacak ya okullar.
Evet.
Videoyu biraz az çekebiliriz ya, kusura bakma abi. Bir yere gittiğimizde vlog çekelim. Vlog nerede çekilir oğlum? Arkadaşlar o ne? Arkadaşlar. Testere salak. Bu ne be?
Aa!
Yendik mi? İnşallah yenmişizdir.
Yenmedik.
Yendik yendik kontrolden.
Yenmedik.
Reklam çıktı çünkü. Yenmişiz.
Bakayım.
Arkadaşlar üç, iki, bir bitiriş. <laughs> Arkadaşlar bu arada size hemen, size hemen bir şey göstermek istiyorum.
Tekrar.
Bir öleyim. Bakın. Ölüyorsunuz ya arkadaşlar. Şöyle bir şey oluyor. Böyle aşırı güzel bir şey oluyor yani. Böyle patlama şeyi var ya, aşırı iyi. Efekti.
Oo.
Gördünüz mü beni? Ben işte babayım.
Ay bir şey yapacağım ben bir şey.
Eymen Baba.
Ay versene bir, bir şey yapacağım.
Bir dakika. Eymen Baba'nın gücü budur. Siz Eymen Baba'ya mı karşı çıkıyorsunuz? Anne. Eridiler arkadaşlar. Nasıl ya? Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı bekliyorum bu oyunlarla ilgili. Takılırsak falan. Arkadaşlar hemen yapıyorum. Böyle yapılıyordu. İşte fuş. İşte o neydi ya? Anlamadım gitti.
Salak oyun.
Arkadaşlar yani takılırsak lütfen yorumlarınızla bize destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar üç, iki, bir. Ali gel. Tamam arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hoşça kalın. Sizler arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Şey denersek ne oluyor acaba? Böyle böyle çekerken şeye girersek ne oluyor acaba? Böyle yapsam daha mantıklı olur. Ay Google kameraya ve böyle de video çekeceğim. Bunu da kardeşimle beraber çekeceğim arkadaşlar. Bu arada saçlar gitti arkadaşlar. Hemen videoyu alıyoruz. üç, iki, bir. Bu ne?
Ah.
Salak. Tamam arkadaşlar bunu hemen YouTube'a gönderiyorum. Ve son.